Rolex Musica'yı sunar.
Sonsuza kadar genç kalma isteği ve şeytanla sözleşme yapmak. Fransız opera bestecisi Charles Gounod'un Faust operasıyla muhteşem bir serüvene çıkmak.
Bu opera izleyenleri Paris dünyasında bir seyahate çıkarıyor.
C'est le monde de Paris et ça nous fait voyager.
Operanın baş karakteri Faust'a Benjamin Bernheim, Marguerite karakterine ise Ermenelo Yahu hayat veriyor. İnsan ruhunun derinliklerine gerçek bir yolculuk.
It's a real journey.
Paris'in Opera Bastille sahnesinde görsel olarak oldukça zengin, yepyeni bir multimedya prodüksiyon. Hikayenin olay örgüsü, modern toplumun sonsuza kadar genç kalma saplantısını anlatıyor.
Ich glaube, das Thema Jugend und die Zeit zurückdrehen wollen, ist wirklich ein ganz universelles, was man wahrscheinlich bis ins Altertum zurückverfolgen kann.
Genç kalmak ve zamanı geriye çevirmek oldukça evrensel bir konu. Bu sayede geçmişe gidip kaybolan izleri takip edebilirsiniz.
Der Faust bei Goethe will Erkenntnis. Der sagt, ich will wissen, was die Welt im Innersten zusammenhält und ist wirklich ein großer Forschergeist.
Goethe'nin Faust karakteri bilgiye aç, bilmek istiyor.
Und der französische Faust ist da etwas elementarer, der sagt, ich möchte Jugend.
Dünyayı bir arada tutan şey, evrenin özü nedir? Sürekli bunları araştırma peşinde. Bu opera yaşlandığı için ruhunu Mephisto adlı şeytana satan ve karşılığında da gençliğini ve güzel Margarite'yi elde eden filozof Faust'un hikayesini anlatıyor.
Faust est un faux jeune puisqu'il a l'expérience de toute sa vie d'avant et qu'il s'en souvient très certainement.
Faust sahte bir genç adam. Çünkü önceki hayatını yaşadı ve her şeyi hatırlıyor. Yaşlı olmasına rağmen onu hikayenin başlangıcında şöyle görüyoruz.
On voit que malgré le vieillard qu'il est au début, il y a quelque chose de très humain qu'il a, c'est le besoin d'être aimé, le besoin d'être accepté, le besoin d'aimer et de donner.
Sevilmek, kabul edilmek istiyor ve buna karşılık verme çabasında.
Weil es ist ein Stück, das sehr, ich glaube auch in seiner Zeit, multimedial wirkt, das wirklich jeden Theatereffekt in die Bühne des 19.
Bu hikayenin kendi zamanında da multimedya bir tarafı bulunuyordu. 19. yüzyıl tiyatrosunda her türlü efekti sahnede ateşlemek, izleyiciye aktarmak gerekliydi.
Jahrhunderts hergab, zündet. Und ich glaube, deswegen war mir auch hier es wichtig, das in eine heutige Form zu übertragen.
İşte bu sebeple bu hikayeyi çağdaş bir forma soktuk.
Aujourd'hui, on a des capacités qu'on n'avait pas il y a 20 ans, avec le mapping, avec les projections, avec les micros, avec les caméras en direct.
Bugün 20 sene önce mümkün olmayan imkanlara sahibiz. Projeksiyon aletleri, mikrofonlar, haritalar ve canlı kameralar. Operayı dev bir perdeye adapte edip tıpkı bir sinema filmine çevirebiliriz.
On peut vraiment faire de l'opéra grand écran, c'est-à-dire de l'opéra cinématographique.
The Air of Jewels, it was a little challenging for me, to be honest, because to have the camera so close, you have to express, you have to be an actress at the same time, because we are singing feelings.
The Air of Jewels. Bu opera şarkısı beni biraz zorladı çünkü kamera bana oldukça yakın ve kendimi ifade etmem gerekiyor. Sahnede hem şarkıcı hem de oyuncu olmak zorundayız. Çünkü biz şarkılarla duygularımızı aktarırız.
C'est le moment du jugement final.
Ve sonunda final sahnesi gelir.
Et donc Faust, qui est rongé par le remords, retrouve Marguerite, qui a vécu un enfer.
Faust büyük bir pişmanlık içindedir. Marguerite'i tekrar bulur, ancak sevdiği kadın cehenneme gitmiştir.
I think it's the struggle of every human soul.
Bu hikaye insan ruhunun savaşını anlatıyor.
If you think you are doing the right or not the right thing in your life, it's like, that kind of fight that we have inside.
Acaba hayatımızda doğru mu yoksa yanlış mı yapıyoruz? İçimizde verdiğimiz nefis savaşı gibi.
Rolex Musica'yı sundu.